Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, protokolün değerli üyeleri ve kıymetli
Cumalılar. Yıl sonu sergimize teşriflerinizden dolayı hepinize hoş geldiniz der, saygılarımı sunarım. Bugün burada iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında merkezimizce açılan kursların sergisi için toplanmış bulunmaktayız. Tüm yıl boyunca kursiyerlerimizin, usta öğreticilerimizin, öğretmenlerimizin, idari personelimizle diğer sorumlu memur personelimizin emekleri sonucu oluşan ürünlerin bir kısmını hep birlikte göreceğiz. Öncelikle sizlere kurumumuzda açılan kurslarla ilgili kısaca bilgi vermek istiyorum. iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılında kurumumuzda doksan iki mesleki, altmış yedi kültürel kurs açılmış ve toplamda dört bin elli kursiyere eğitim verilmiş ve şu ana kadar iki bin dokuz yüz yirmi beş kursiyerimiz sertifika almaya hak kazanmıştır. Mesleki ve kültürel kurslarımızın yanında merkezimizde sanatsal faaliyetlere yönelik kurslar açmaktayız. Şunu aklımızdan çıkarmamalıyız ki gelişmiş toplumlar aynı zamanda sanatını zirveye çıkarmış toplumlardır. Bu bakış açısıyla önümüzdeki yıl vatandaşlarımızın sanatsal faaliyetlere yön-, yöneltildiği kursların sayılarını arttırmayı planlamakta, planlamaktayız. Bunun yanı sıra Halk Eğitim Merkezimizin en önemli hedefi eğitim verilecek kursları daha da çeşitlendirerek kaliteli ve nitelikli eğitim vermek ve her geçen gün eğitim verilen kursiyer sayısını arttırmaktır. Böylelikle milletimizin ve devlet, devletimizin gelişmesine ufak da olsa katkı sağlamak bizleri mutlu edecektir. Tabii ki burada öncelikle saygıdeğer Çaycuma halkının ve diğer kurumların desteğine her zaman ihtiyaç duyacağız. Sizlerin de bu desteği esirgeyemeyeceğinizden hiç kuşkumuz yok. Unutulmamalı ki halk eğitimlerinin temel amacı örgün eğitim kademesine hiç girmemiş, örgün eğitim kademesinde yer alan veya örgün eğitimden çıkmış bireylerin çeşitli alanlarda eğitimlerine katkı sağlamak, yediden yetmişe her bireye ihtiyaç duyulan alanlarda eğitim vermektir. Şüphesiz ki örgün eğitim süresince bireylere her türlü eğitimi vermek mümkün olamamaktadır. Kurum olarak toplumun kendini eksik hissettiği veya örgün eğitim süresince ve hatta örgün eğitimin içinde olan bireylere eğitimini almaya fırsat bulamadığı olanakları sunmaya çalışmaktayız.
Tüm gayretimiz hünerli, başarabilen ve başardıkları topluma yararlı, huzurlu, kendine güvenen, devleti ve milleti seven, yaratıcı bireyler yetiştirilmesine katkı sağlamaktır. Zaman zaman yaptığım kurs ziyaretlerinde edindiğim izlenim de bu yöndedir. Kurslara katılan bireylerin kurslarda bulunmaktan dolayı memnuniyetlerini dile getirdiklerine sık sık şahit olmaktayım. Bu da eğitimlerimizin her yönüyle hedeflerine ulaşabildiğinin bir göstergesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Son olarak binbir zahmetle açtığımız kurslarda öncelikle hiç yılmadan eğitimlere devam eden usta öğretici ve öğretmenlerimize, hiç yılmadan vatandaşın taleplerini yerine getirmeye çalışan kurum personelime ve ismini sayamadığım herkese ve en önemlisi de saygıdeğer Çaycuma halkına teşekkür eder, saygılarımı arz ederim.
Şiiri de hiç kekelemeden okudunuz maşallah. Tebrik ediyorum şiirinizi. Geç kalmış bir <laughs> belge olmuş. Tebrik ediyorum sizi. Gel. İstemiyor, tamam istemiyorsa sorun yok, problem yok. Hayırlı olsun diyelim. Alın teri, e, göz nuru alın teri olan eserlerin büyük emek harcanarak yapıldığını hepimiz, hepimiz farkındayız. İnşallah e, kursiyerlerimize e, geçim kaynağı, para kaynağı olarak döner diye ümit ediyorum kurslarımızda öğrencilerin. Hayırlı olsun diyerek geçiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Cemile Hanım. Kim? Cemile Hanım. Evet. Buyurun.